Çocuk dediğimiz gibi biz iş toplantısına gideceğiz. Sakın hiç kimseye kapıyı açmayın. Arkadaşlarınız da gelir zaten şimdi. Anneleri bana yazmıştı, bakın sakın kapıyı açmayın kimseye. Tamam anne.
Tamam.
Hadi gidelim. Aşkım. Aa, tam da arkadaşlarınız gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk teyze. Hoş bulduk. Hadi siz geçin. Sakın kapıyı kimseye açmayın. Tamam mı kızım?
Hı hı.
Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsunuz?
Yemek verdik. Abur cubur bile nerede?
Bizim de annemiz bunlara vermişti bize. Hadi gelin geçelim. Hadi gidelim.
Burada da yemek var bende.
Bence buradan film izleyelim. Hadi siz de gelin.
Evet ya, doğru söylüyorsunuz.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ay ben kaldım. Biz de buradan izleyelim.
Ben dur, dur.
Dur, dur.
Ben dedim şimdi.
Kaldım.
Tamam.
Kızlar ben çok karanlıktan da korkuyorum ya.
Tamam dur.
Bir şey olmaz mı ya?
Hayır.
Neyse bir şey olmaz.
Dur.
Hı hı.
Yemek abur açalım.
Açtım ben. Hadi sen de.
Ben diyeyim. Bu şimdi.
Ben bir kanal değiştirdim. Sayın seyirciler, bir hırsız bulunmaktadır. Hırsız eve geldiğinde hemen polisi arayınız. Çok kötü bir hırsız. Çocukları kaçırıp eşyaları çalan bir hırsız. Görürseniz ya da sizin evinizde olursa saklanın ve polisi arayın. İyi akşamlar, iyi günler.
Anam, hesiz.
Aa, ben korkuyorum.
Tamam ben telefonumu alacağım, tamam mı?
Ama bizim telefonumuz yok.
Dur.
Tabletimiz var.
Evet telefon tableti sen alabiliriz.
Evet. Ya ben de çok korkuyorum. Ben de, ben de.
Tamam benim tabletim var.
Ya hırsız buraya geliyorsa?
Hayır.
Hadi. Biz bence üste çıkalım.
Tamam dur.
Üste gidelim.
Gelin.
Ben onlardan.
Tamam. Gelin. Dur saatini ben. Dur saatini ben. Kardeşim ben dur saatinim.
Ay çok korkuyorum. Hadi çabuk gidelim.
Çadırın olun ya. <laughs> Ben hiç korkmuyorum.
Ya bizi kaçırırsa o hırsız?
Hayır desemez benim derdim var ya.
Ya.
Bakın bir. Bakın bakın. Dur.
Ben çok korkuyorum.
Derdim derdim.
Lamba aç, lamba.
Tamam.
Bütün her yerin lambasını aç.
Tamam, burada telefon bilen var.
Annemin iş telefonu.
Evet. Bunun polis ve hırsız var.
Yani siz çocuklar işimizi meşgul etmeyin. Kapat ya, ben sana inanmam tabii ki de. Kapat çabuk, kapat. Kapat.
Eyvah.
Ya biz çocuğuz diye bize de inanmıyorlar. Çok korkuyorum.
Evet ya. Evet.
Eyvah, ses de geliyor, ne yapacağız? Güm güm güm. Eyvah.
Eyvah.
Çok korkuyorum. Bence saklanalım.
Ben de bizim odamıza gidelim.
Evet.
Gelin telefonu fişe alalım.
Bence hırsıza tuzak kuralım.
Evet. Çok iyi.
Evet.
Bunu da bunu yesin sonra da
Bunun içine, aa bizde öyle şeyler de yok. Hayır, olamaz, olamaz.
yemek yiyelim sonra da
Olmaz.
telefonu alalım sonra da böyle şey.
Olmaz. Polis bize inanmıyor zaten. Hadi gel. Şunları şuraya bir bırakalım.
Evet.
Tık tık. Acaba burada çocuk var mı? Varsa onları alabilir miyim?
Çocuklar.
Çocuk var mı? Ya ben çok korkuyorum ben. Ben de ağlayacağım şimdi. Annem de yok. <laughs>
Ağlamayın. Dur.
Neden mutlusun?
Benim aklıma bir şey geldi. Değil mi? Defterlerim olmazsa.
Olmaz.
Benim sesimden benim tamam mı? Ben tut sete sete tutunun.
Olmaz. Kardeşim, annem biz kaçmayalım diye buraya kilitledi.
He. Aa. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Haha. Burada ne varmış? Ben buradan bir şey bulabilir miyim?
Kardeşim.
Para varmış. Hırsız burada galiba, çok korkuyorum. Buradan ses geldi. Galiba ses var.
Ay. Kedi sesi de var. Aman kedi ne yapayım ben? Ama burada para var. Paraları alabilirim. <laughs> Orada bir çocuk var. Hemen onları almam lazım. Bulmam lazım. Aha! Sizi gidi bücürler. Sizi buldum işte sizi. Çabuk gelin.
Oo.
Çabuk kaçın.
Good.
Abi kaçalım.
Huş. Huş.
Hemen aşağı inelim.
Uçuyorsunuz.
Hemen hemen hemen. Gel gel. Kaldık.
Dur, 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 dur.
Asansör.
Dur. Buradan dedi tamam mı? Şimdi burada zaten merdiven varmış. Sonra da oraya indik. Tamam mı? Tamam. Bak ya. Biz burada zaten.
Çok korkuyorum.
Tamam.
Annemler geldi mi acaba? Hemen bakalım.
Tıt tıt tıt.
Annemler geldi. Ding dong.
Anne, evde hırsız var anne.
Kapıyı açsana.
Yukarıda.
Ne?
Yukarıda hırsız var.
Hırsız mı? Çabuk gösterin bana, çabuk.
Evet. Beklemiş anne. Telefonu artık böyle aradı sonra da inanmadı.
Ama evet, polis bize inanmadılar.
Evet. Bak de. Tamam.
Hemen ben polisi arayayım. Ben polisi arayayım aşkım, sen git bak. Alo polis. Evimizde hırsız var, çabuk gelin.
Sen duydun. Şimdi.
Aşkım hemen hırsızı kapının önüne koy, polisler oradan alacakmış.
Tamam. Uy. Yukarıdan tutuyorum. Uy. Sen dur.
Kapat kapıyı. Baba çok korktum.
Şarkı tutamıyorum.
Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın, iyi kalın, huzurlu kalın. Ama videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.